Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuromi evimizi göstereceğiz arkadaşlar. İlk olarak yatak diyorum, yatak odamız arkadaşlar. Jisoo'nun evi yazmışız. Adı Jisoo arkadaşlar. Böyle.
Kıyafetleri var.
Evet, kıyafetleri. Kardeşim etekle yatırmış kızı. <laughs> Aslında Evet, Enes.
Kardeşim mi? Ha, evet.
Enes yaptırmış. Arkadaşlar böyle bu yatağı saatini yaptık. Böyle pandufu. Burada göz bandı var, el kremi var. Çok şey yapmadık aslında.
Daha çok ayrıntılı şeyler yapmadık.
Aynen. Burada bir şey yok. Burada çizmesi, topuklu ayakkabısı, bir de ayakkabısı var. Kardeşim bir tanesini çalmış yine. Burada uyku tulumu var. O uyurken giyiyor. Bu da özel günlerinde. Bir de üstündekiler var.
Günlük kıyafet.
Evet. Banyo var arkadaşlar. Böyle. Bu bidonluk sabun, diş fırçası.
Diş macunu.
Evet. Bu da klozet arkadaşlar. Peçete. Böyle sifonu. Burada şey var.
Spor odası.
Spor odası, evet. Burada şey var.
Arkadaşlar bir dakika gidip geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik. Burada bir koşu bandı var. Burada da ağırlıklar. 2,5 kilo, 1 kilo, 25 gram arkadaşlar. Arkadaşlar getir. Arkadaşlar biz buraya kadar yapmıştık. Devamını da getireceğiz. Part 2 için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.